Canlar kolay gelsin. sekizinci sınıf din kültürü üçüncü ünitenin temel konusuyla ilgili bir örneklendirme çalışması yapalım istedim. Malumunuz üçüncü ünitenin e, bilinmesi gerekli olan birkaç kavramı var. Bunlardan bir tanesi fıtrat ne demek? Bu kavramı çok iyi bir şekilde bilin. Yani sınavlarda e, L G S'de de e, ikinci dönem ikinci açık uçlu sınavlarda da kesinlikle karşımıza çıkar. Hanif inancı ne demek? Bunu çok iyi bir şekilde bilin. Din ne demek? Çok iyi bir şekilde bunu bilin. Bir de zarurat-ı diniye. Bu ne demekti? İslam dininin ekranda da görmüş olduğunuz üzere canın, aklın, malın, neslin ve dinin korunması, yani İslam'ın korunması amaçlı beş temel ilke ifade eder. Yukarıda bir takım örnekler var. Biz bu örnekleri alttaki kutucuklara yerleştirmeye çalışacağız. Ama videomuzu beğenir ve güzel bir şekilde yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Şimdi başlayalım. Şimdi ben burada tabii ifadeler benim laptopumun ekranında biraz küçük gözüküyor. Onun için bana kolay gelenleri hemen yerleştirmeye çalışacağım. Bir canlıyı öldürmek. Bu canın korunma ilkesine girer. Onu hemen buraya alalım. Yine iş güvenliği, burada da canın korunma ilkesi vardır. Çünkü iş güvenliğindeki en temel amaç nedir? Orada çalışan insanların canını korumak. Kişi arkadaşının dini üzeredir diyor. Burada da dinin korunması var. Bireyin arkadaşlık ilişkisi kurduğu kişilerin ahlakından etkilendiği, dini yaşantısından etkilendiğinden bahsedilir. O zaman dinin korunması diyebiliriz. Her sarhoş edici haramdır. Çoğu haram olanın tabii ki de azını kullanmak da haramdır. Burada sarhoş eden dediği için biz alkol, uyuşturucu gibi kavramları, konuları, e, nesneleri aklın korunması bağlamında ele alıyorduk. Onu da şuraya koyalım. Ey iman edenler, şarap, kumar, dikili taşlar, fal ve şans okları birer şeytan işi pisliktir. Şimdi bunu her yere koyabiliriz. Her yere demeyelim de pek çok yere koyabiliriz. Hani bunu öğretmen e, hazırlayan arkadaşım nereye düşündü bilmiyorum ama mesela şarap dediği için aklın korunmasına koyabiliriz. Kumar dediği için malın korunma ilkesine koyabiliriz. Putlar, dikili taşlar, fal ve şans okları dediği için dinin korunmasına koyabiliriz. Ama genellikle bu ayeti biz aklın korunması bağlamında ele alıyoruz. Bazen bir ayette gördüğünüz üzere birden fazla e, İslam dininin korunmasını hedeflemiş olduğu ilkeleri görebiliriz. Kim bir karış toprağı gasp ederse, burada da bir başkasının hakkını e, izinsizce ele geçirmek, yani malın korunma ilkesi vardır diyebilirim. Dinde zorlamadan kaçılmak. Evet, İslamiyet karşı tarafa tebliğ edilir, anlatılır. E, ama karşı tarafa zorla kabul ettirilmesi, ettirilmesi gibi bir amaç yoktur. Sadece tebliğ edilir. E, o hür iradesiyle ister kabul eder, ister tabii ki de etmez. Ahirette de sorumluluğunu ona göre kendisi çeker. Bu dinin korunması kapsamına koyabiliriz. Allah dileseydi onları aynı dine mensup bir tek ümmet yapardı. Burada yine dinin korunma ilkesi diyebiliriz.
Kim bir insanı öldürürse burada da canın korunma ilkesi diyebiliriz. Zinaya yaklaşmayın, yani gayrimeşru ilişki, biz bunu neslin korunması bağlamında ele alıyoruz. En değerli kazanç kişinin kendi el emeği, bu da malın korunmasına girer. Rüşvet veren de alan da cehennemdedir. Burada da yine haksız bir şekilde kendi işini yaptırmak, başkalarının haklarına girmek, bu malın korunmasına girer. O halde sen de dini Allah'a has kılarak, yani ihlaslı, samimi bir şekilde gösterişten riyadan uzak olması gerektiği şekilde dini yaşamak, dinin korunması. Yiyin için ancak israf etmeyin. Burada da malın korunması var. Har vurup harman savurmak, gereksizce harcamak malın korunmasıyla ilgili. Ey iman edenler, Allah'tan sakının ve eğer inanmışsanız faizden arta kalanı bırakın. Burada da faizin yasaklanması tabii ki de malın korunması ilkesiyle. Aklı olmayan kişinin dininin de olmayacağı. Burada da yine en temelde dinin korunması var. Dinin e, temel ilkelerinden sorumlu olabilmesi için bir kimsenin akıl sağlığının yerinde olması, bunu buraya da koyabiliriz. Aynı zamanda aklın korunmasına da koyabiliriz ama dinin korunmasına daha böyle oturaklı geliyor. Aileler çocuklarının iyi bir eğitim almalarını sağlaması, bu da tabii ki de neslin korunması. Bidat, batıl inanç, hurafe, bak burası dinin korunmasını girecek ama onu oraya alamıyoruz. Demek ki arkadaşım aklı olmayan kısmını buraya koysak daha doğru olacak. Yani ama dediğim gibi yani bazı ifadeler, örneklendirmeler var ki onu tek bir noktaya koymak gerçekten zor. Mesela diyelim ki böyle bir ifadeyi açık uçlu sınavda sorsanız bir öğretmen olarak ve deseniz ki bu ifade e, İslam'ın korunması kapsamında değerlendiriniz. Burada farklı görüşler elbette gelebilir. Puan kırılacak bir nokta yok. Ama bidat ve hurafeye bunu kesinlikle buraya koymamız gerekiyor. Ey gençler, aranızda gücü yeten evlensin. Bu da tabii ki evlenmek, nikah yolu, nefsin korunmasıyla ilgili. Bir babanın çocuğuna bırakabileceği en güzel miras, güzel ahlak. Allah evlatlarımızı güzel ahlakta eylesin. Amin. Helal ve haram gıdalara dikkat etmek. Bir de ashabım cahiliye devrinde güdülen kan davaları. Bakın arkadaşım şuradaki kan davaları dediği için e, tabii ki de canın korunması kısmına koyabiliriz. Şimdi helal ve haram gıdalara dikkat etmek, bunu şöyle de yorumlayabiliriz. Bireyin sağlıklı bir şekilde beslenmesi, yiyeceğine, içeceğine dikkat etmesi, tabii ki de bunu canın koruma ilkesine koyabiliriz. Ama buradaki haram gıdalardan maksat alkol, alkol kullanma kısmına derseniz o da aklın korunmasına gidebilir. Yani burada da örneklendirmelerden biz ne gördük kıymetli arkadaşlar? Demek ki bazen bir tane örneği sadece bir yere koyamıyoruz. Birden fazla yere koyabiliyoruz. Mesela bu aklın korunmasına koymuş olduğumuz ey iman edenler, şarap, kumar gibi. İşte bakalım buradaki cevapları biz tek tek görelim. Acaba öğretmenimiz bazı şeyleri farklı düşünmüş olabilir mi? Bizim bakış açımıza göre bakmamış olabilir mi?
Bak mesela kişi arkadaşının dini üzeredir. Ee, onu dinin korunmasını almamış. Ama niye almasın ki? Yani kişinin e, arkadaşın dini üzere olması e, niye dinin korunmasını girmesin? Mesela cevapları göster diyelim. Acaba bunu hocamız nereye koymuş? Ben de merak ettim şimdi. Kişi arkadaşının dini üzeredir nerede? Tamam, bunu peki nereye koyacağız? Yani bunu koymuş da öğretmenimiz. Yani yorum kısmında sizlerin de görüşünü bekliyorum. Acaba kişi arkadaşın dini üzeredir. Bunu canın korumasına koyamazsın. E, neslin korunmasını koyamazsın. Aklın korunmasına koyamazsın. E, malın korunmasına koyamazsın. Dinin korunmasını koyamazsın. Nereye koyacağım peki? Bazen arkadaşlar böyle yanlışlıklar da olabiliyor. E, yorumlar kısmına sizler de görüşlerinizi yazarsınız. Çok sevinirim. Bence güzel bir etkinlikti. Yani buradaki etkinlikleri genel anlamda gündelik olay, olaylara kıyaslayabiliriz. Ben yanlış hatırlamıyorsam en son mesela e, gündelik hayatta karşılaştığımız pandemi olayı. Bunu canın korunma ilkesi bağlamında anlatım, anlatmışlardı. Hatta Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu her ay örnek sorular var. O örnek sorular içerisinde de defaatle pandemi, Covid on dokuz, aşılar, el yıkama, sabun, e, temizlik, hijyen kavramları sürekli olarak soruldu. İşte bu metinin öne çıkan İslam'ın temel korunma ilkesi aşağıdakilerden hangisidir? Canın korunması. Böyle de yaklaşa, e, yaklaşabiliriz. E, yani gündelik olayların acaba bu korunmasını amaçlanan ilkelerden hangisini giriyor? Buna çok dikkat edin. Sizlerden de şöyle bir beklentim var. E, sizler de acaba gündelik hayatta karşılaştığınız bir takım örnek olayları, hocam işte benim karşılaştığım olay şu, canın korunma ilkesine girer. Benim karşılaştığım ya da aklıma gelen bir örnek var. Bu acaba aklın korunmasına girer mi? Benim şöyle bir örneklendirmem var. Acaba dinin korunmasına girer mi? Bunu da yorumlar kısmında bence de tartışabiliriz. Güzel sorular da üretebiliriz. Hatta ben sizin böyle örneklendirmeniz üzerinden bir soru yazarım. O soruyu da L G S örnek soru çözümü diye de paylaşabilirim. Malumunuz ben, beni belki bilirsiniz. Nartes yayınlarından din kültürü branşını yazarıyım. Belki sizin o örneklendirmenizi yazacağımız yeni soru bankası kitabımızda da kullanabiliriz. E, hatta sizin isminizi de orada ben zikredebilirim, anabilirim, orada anabilirim, söyleyebilirim. Bu da e, iki, hepimiz açısından, açısından da eğlenceli bir yaklaşım olur. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. İyi çalışmalar diliyorum gençler. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.